Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzu özellikle erkek çocuklarının yeleklerine, hırkalarına ve ceketlerine çok yakışacağını düşündüğüm gayet kolay bir desen çalışacağız arkadaşlar. İpimiz yine Kartopu Baby Love Care olarak geçmekte arkadaşlar. 100 gram ağırlığında ve 250 metre. İpimizin kodu da 1533. Arkadaşlar şu an ben size bir önceki videoda anlatmıştım. Hazır lastik çalıştım bu deseni anlatmak için. Çünkü bu desen hazır lastik üzerine çok yakıştığını düşünüyorum. O yüzden bu şekilde bir hazır lastik örmeniz gerekecek. Ceketinizin veya yeleğinizin ve bununla ilgili anlatımda bir önceki videoda var arkadaşlar. Toplamda 41 tane ilmeğim var. 10 tane ilmeğimi yine kenar patı olarak kullanacağım. Kalan bir ilmeğimi dikişe ayıracağız. 30 ilmek üzerine de desenimizi yerleştireceğiz arkadaşlar. Desenimiz 6 ve katları üzerine oturuyor. Altının üzerine çıkabilirsiniz 8-10 şeklinde ama altının altına düşmüyoruz arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce de kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi evvela ilk 10 ilmeğimizi yine lastik örerek başlayacağız. Son ilmeğimi biliyorsunuz biz örmeden almıştık ve bunu düz olarak örerek başlıyorum. Şimdi 10 tane ilmeğimi yine hazır lastik öreceğim arkadaşlar. Düz ilmeğimi örmeden aldım, tersi ördüm. Düz ilmeği örmeden aldım, tersi ördüm, düz, tersi ördüm, düzü örmeden aldım, tersi ördüm ve düzü örmeden aldım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10 tane ilmeğimizi yine hazır lastik olarak ördük. Şimdi bundan sonra arkadaşlar 6 ve katları şeklinde desenimizi yerleştireceğiz. Burada 6, 12, 24, 32 gibi gelen, 18, 24, 32 gibi gelen noktalar arkadaşlar alt sıradan gelen bu düz ilmeklerin olduğu noktalara gelmek zorunda. Bakın şimdi şuradaki 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimizi ters öreceğiz. 6. ilmeğimizi yine örmeden düz bir şekilde şişimizi alacağız ki desenimiz gayet düzgün bir şekilde hazır lastiğin üzerine devam edebilsin. Mümkün olduğunca arkadaşlar benim anlattığım gibi örerseniz düz alacağınız, örmeden düz alacağınız ilmekler ters ilmeklerin üzerine düşmemiş olur. Burada desenimizi 6, 8, 10 şeklinde örerseniz mesela 8 örecekseniz 7 ters 1 düz olarak örmelisiniz. Veya 10 örecekseniz 9 ters 1 düz şeklinde öreceksiniz ki 10. veya 8. ilmeğiniz buradan takip eden düz ilmeğin üzerine düşebilsin arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım. 10 tane kenar patı ilmeklerimizi yine hazır lastik olarak ördük. Şimdi 5 ters, 1, 2, 3, 4, 5 tersimi ördüm. Bakın 6. ilmeğim örmeden düz bir şekilde aldım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ters.
6. ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ters. 6. ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ters ördüm. 6. ilmeğimi aldım. Tekrar 5 ters. 1, 2, 3, 4, 5. 6. ilmeğimi örmeden alıp son ilmeğimi ters örüyorum. Bu bizim dikiş payına giden ilmeğimiz. Şimdi örgümün arka tarafından arkadaşlar gördüğümün aynısını öreceğim. Nasıl öreceğiz? Bir ters. Bu sefer ön tarafta örmediğimiz düz ilmekleri örüyoruz. Bir ters, 5 düz. Bir ters, 5 düz. Bir ters, 5 düz şeklinde kenar patı ilmeklerime kadar örüyorum arkadaşlar. Bir ters, 5 düz. Bu örgümüzün ikinci sırası ve arka tarafındayız şu an. Bir kez daha bunu tekrarlayacağız arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü sıralarımızı yine aynı öreceğiz. Toplam 6 sırada desenimiz bitiyor. Son 10 ilmeğe geldim. Şimdi ters, düz, ters, düz, ters, düz şeklinde burada lastiğimizi örüyoruz. Son ilmeğimi ters ördüm ve en son ince ilmeğimi örmeden şişime aldım arkadaşlar. Şimdi bir kez daha desenimizi tekrarlıyoruz. Örerek başlıyorum. Düzü örmeden aldım. Ters örüyorum. Aldım, ters, aldım, ters, aldım, ters ve aldım. 10 tane ilmeğim. Şimdi 5 ters düz ilmeği aldım. 5 ters aldım. 5 ters aldım ve 5 ters düz ilmeğimi yine aldım. 5 ters düz ilmeğimi aldım. Son ilmeğim ters arkadaşlar. Evet, örgümün arka tarafında 4. sıradayız. Ne yapıyoruz? Yine aynısını örüyoruz. Gördüğümüz gibi. İlk ilmeğimi aldım. Bir ters, 5 düz.
Bir ters, 5 düz. Bir ters, 5 düz. Ön tarafta örmediğimiz ilmekleri bu sırada bütün hepsini örmüş oluyoruz arkadaşlar. Örgümüzün arka tarafında bütün ilmekler örülüyor. Yani bir ters 5 düz şeklinde desenimiz. 5 düz, bir ters, 1, 2, 3, 4, 5 düz. Geldik 10 ilmeğe. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde ilmeklerimi örüyorum. Son ilmeğimi örmeden şişime aldım arkadaşlar. Evet. Şimdi örgümüzün 5. sırasını yapacağız beraber. Evet, 5. sırasına başlayalım. Yine 10 tane ilmeğimiz kenar patı örerek başlıyorum. Düz ilmeğimi örmeden aldım. Tersi ördüm, aldım. Tersi ördüm, düz ilmeği aldım. Tersi ördüm, düz ilmeği aldım. Tersi ördüm, düz ilmeği aldım arkadaşlar. Şimdi önümde 5 ters 1 düz var arkadaşlar. Birinci ilmeğim ters, 2, 3, 4 düz, 5. ilmeğim ters arkadaşlar. Şimdi birinci ters, 2, 3, 4 düz, 5. ters. Bu ilmeğimi yine alıyorum örmeden. Bu ilmeğimiz yani direkt olarak oluşacak arkadaşlar desenlerin arasında. Bunları hep ön tarafta örmeden alacağız. Buna dikkat edelim. Birinciyi ters, 2, 3, dördüncüyü düz, beşinciyi ters örmeden aldım. Ters, bir ters, 3 düz, bir ters ilmeği aldım. Bir ters, 3 düz, bir ters ilmeği aldım. Bir ters, 3 düz, bir ters ilmeği aldım ve son ilmeğimi ters ördüm arkadaşlar. Desenimizin artık arka tarafına geçiyoruz. Yine bütün ilmeklerimizi gördüğünü aynı öreceğiz. Şimdi ilk ilmeğimi aldım. Ters, düz, 3 ters, 1 düz, 1 ters, 1 düz. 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 3 ters, 1 düz, 1 ters. Arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 9. Kenar patı ilmeklerine gelmişiz. Burayı bir düz bir ters olarak devam ediyoruz.
Evet, son ilmeklerim. Örmeden aldım son ilmeği. Evet arkadaşlar, birinci desenimizi bitirmiş olduk. Bakın. Şimdi tekrar arkadaşlar kenar pat ilmeğimi öreceğim. 5 ters ilmeği alacağım. 5 ters ilmeği alacağım. 5 ters ilmeği alacağım. Yine aynısını tekrarlayacağız. Başlayalım. İlk ilmeği ördüm. İkincisini aldım. Tersi ördüm. Aldım. Tersi ördüm. Aldım düz ilmeğimi. Tersi ördüm. Düz ilmeğimi aldım. Tersi ördüm. Düz ilmeği aldım. 10 tane ilmeğimi yine tamamladım. Şimdi yine 5 ters ilmeği aldım. 5 ters ilmeği aldım. 5 ters ilmeği aldım ve 5 ters ilmeği aldım ve 5 ters ilmeği aldım ve son ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Desenimizin tamamı bu şekilde arkadaşlar. Birinci sırada 5 ters ilmek aldık, 5 ters ilmek aldık, tamamladık. Örgümüzün arkasında 1 ters 5 düz, 1 ters 5 düz şeklinde bütün ilmeklerimizi ördük. Tekrar ön tarafa geçtik. Tekrar 5 ters 1 ilmek al, 5 ters 1 ilmek al. Yani bu işlemi bir daha tekrarladık. Ve arkada da yine aynısını gördükten sonra arkadaşlar 5. sırada 5 tane ters ilmeğimizin birincisini ters, 2, 3, 4'ü düz, beşincisini ters ve ilmeği tekrar aldım. Birinci ters, 2, 3, 4 düz, 5. ters ve ilmeği tekrar aldım. Bu şekilde arkadaşlar tekrar arka taraftan 6. sırayı da yine gördüğümüzün aynısını ördüğümüz zaman yine burada bir deseni bitirmiş olacaksınız. Şimdi ben örgümü biraz daha öreyim arkadaşlar yukarı doğru. Sonuç nasıl hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, desenimiz bu şekilde artık ilerlemeye devam ediyor. Bakın burası bizim ön tarafımız. Şuradaki direkleri arkadaşlar dikkat edelim. Örgümüzün arka tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Örmesi gayet kolay ve zevkli. İnanıyorum herkes yine çok rahatlıkla örebilecektir. Bu hazır sanayi tipi lastikte arkadaşlar özellikle bu tür desenlere şurayı kaçırmadığınız sürece çok yakışıyor arkadaşlar. Evet. Anlatım bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.